Aziz Bey, kahvaltı hazır.
Ne kahvaltısı be Nurhan. Yemek yiyecek hal mi kaldı?
Aziz Bey barut gibi. Kaldır kızım şunları. Kimsenin kahvaltı edecek hali yok.
Tamam anne.
Günaydın herkese.
Günaydın Necati Bey.
Günaydın Necati Bey.
Behiye, bana da şöyle küçük bir tabak yapar mısın?
Hemen Necati Bey. Mahur Hanım'dan bir haber var mı?
Yok. Ama boşuna endişeleniyorlar. Ona bir zarar vermez.
Bence de. Yani pek tanımadım kendisini ama tanıdığım kadarıyla iyi bir insana benziyor. Hem Anadolu'lu bir insan.
Hmm. Anadolu'dan kötü insan çıkmaz mı diyorsun yani?
Yok yani çıkar da daha biraz çıkar. Anadolu insanı daha bir mert olur.
<laughs> Allah Allah. Bizim ne namertliğimizi gördün.
Estağfurullah Necati Bey, ben öyle demek istemedim.
Köylülerden de, köylülükten de nefret ederim.
Necati Bey, ben de köyde büyüdüm sayılır. Benden de mi nefret ediyorsunuz?
Köyde büyüyenlerden değil, köyde kalanlardan hoşlanmıyorum. Asıl sorun şu ki, şehirlilerden de hoşlanmıyorum. Kısaca kimseden hoşlanmıyorum. Keşke herkes ölse.
Allah korusun Necati Bey, o nasıl laf öyle? Çay da koyuyorum yanında. İyi gider.
Boş ver şimdi çayı. Sen bana soğuk bir şeyler ver.
Necati Bey daha sabah sayılır. Çok içiyorsunuz, vallahi ben çok üzülüyorum size.
Oo, lütfen üzülme Behiye. Ben bu hayatta hiç kimse için üzülmüyorum. O yüzden sen de kimse için üzülme.
Afiyet olsun Necati Bey.
Teşekkür ederim. Demek Anadolu insanı daha mert ha?
Tüm kontroller yapılmış olmasına rağmen uçak kalktıktan sonra mürettebat bir sorun yaşıyor. Pilot durumu kontrol altına almaya uğraşırken uçak parçalanmaya başlıyor ve motorlar uçaktan kopuyor. Bir süre sonra da dağlara çakılıyor. Bu uçuşta sevdiklerine kavuşmak isteyen iki yüz kırk dokuz yolcu maalesef hayatını kaybediyor. Bu uçuşun trajedisi bugüne kadar yapılmış en kapsamlı araştırmalara sebep oluyor. Şimdi gelişmiş bilgisayar simülasyonları kullanarak bu kazada ne yaşandığını ortaya çıkaracağız.
Baba,
Hı.
şu savaşa ulaşabilir miyiz?
Niçin?
Belki Ozan haklıdır. Belki Maraşlı'yla birlikte çalışıyordur.
Aramıştı beni. Bulacak numarası şurada. Ah.
Her şeyin normal göründüğü bu uçuşta ters giden ne olmuştu? Bu soru kazanın sebebini bulmaya çalışan görevlilerin üstünde büyük bir
Alo.
Ben İlhan.
baskı oluşturdu.
O İlhan. Sesini duymak güzel. İçimden bir ses bir anlaşma önereceğini söylüyor.
Başlatma lan anlaşmana. Mahur nerede?
Yalnız bu benim cümlem olmalıydı.
Maraşlı sana mı çalışıyor? Beraber mi hareket ediyorsunuz? Amacınız ne lan?
Çok enteresan sorular bunlar İlhan. Mahur kayıp mı?
Bak Savaş, bizimle oyun oynama. Hesap defterin kabarıyor. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Mahur nerede?
Bana bak. Bir şey biliyorsan söyle. Ne istiyorsan vermeye hazırım.
Sana bir kere güvendim, o hatayı bir daha yapmam. Mahur'un nerede olduğunu bilmiyorum. Ama onu sizden önce bulacağım kesin.
Allah senin belanı versin.
Bu düşüş çok kapsamlı araştırmalara sebep oldu. Bu bir tasarım sorunu muydu yoksa pilotaj hatası mıydı? Ortaya çıkan gerçeklerse havacılık sanayini derinden sarstı. Cevaplar kesin bir şekilde çıkmazsa.
Mahur kayıpmış. Muhtemelen o Maraşlı aldı götürdü kızı. Her yerde arayın. Ne yapıp edip nereye gittiklerini öğrenmemiz gerek, anlıyorsun değil mi?
Anladım Savaş Bey.
Bak, yakalayana büyük ödül var. Bana bak, herifi öldürün, umurumda değil. Ama sakın kıza bir şey olmasın. Adamlarına söyle, kızın saçının teline zarar gelirse onları yakarım.
Emredersiniz.